Merhaba, ben Yeşim. Tarz Meselesi'ne hoş geldiniz. Bugün yılbaşı ruhuna giriyoruz ve ilk yapacağımız şey el yapımı yılbaşı süsleri olacak. Ben bu sene biraz minimalist takılmaya karar verdim. Zaten Ikea'da falan da böyle çok minimalist, güzel hem de kolay yapılabilecek, gerçekten herkesin yapabileceği kadar kolay süsler gördüm. O yüzden bu sene yılbaşı temam sanırım hep böyle minimalist akımdan yana olacak ve o tarz şeyler yapacağım. Ve aslında size güzel bir haberim daha var. Hep böyle istenen şeylerden biri tabii ki çekiliş yapmam. İşte yaptıklarını bize hediye et, ver falan diyorsunuz, yazıyorsunuz, görüyorum zaten hep. Şimdi madem yılbaşı dedim, yılbaşı serisi boyunca yaptığım her şeyi size hediye etmeye karar verdim. Aslında birden fazla hediye vermemi gerektirecek sebep var. İşte ben kanal açalı bir seneyi geçti. İnsan zaman nasıl geçiyor inanamıyor gerçekten. 50 bin kişiyi geçtik. Bu da çok güzel bir şeydi benim için. Bununla ilgili de hiçbir şey yapmadım. Şimdi yılbaşı da geldi. Böyle yılbaşı boyunca yaptığımız işte hediyeleri, süsleri, dekorasyonla ilgili artık neler yaparsak bundan sonraki seride hepsini katılmak isteyen, benden bu hediyeleri almak isteyenlere hediye edeceğim. Nasıl yapacağız? Bazen YouTube'daki aboneler üzerinden, bazen de Instagram'ımı takip edenler üzerinden gideceğim. Ama bu video için eğer bu video boyunca yaptığım süsleri size hediye etmemi isterseniz belki içerisine daha önce yaptığım sürpriz bir şeyler de koyabilirim. Bana yorum olarak ne bırakın? Mesela yılbaşında en çok sevdiğiniz şey ne? Yılbaşını neden seviyorsunuz? Eğer bunu yorum olarak yazarsanız ve tabii ki kanalıma abone olmanız gerekiyor. Ben yorum yazanlar arasında en beğendiğim yorumlardan birini sanırım seçeceğim ve ona bir hediye göndereceğim. Böylece benden de size gelen bir şey olmuş olacak. Böyle güzel bir yılbaşına başlangıç yapalım istedim. Şimdi bugün için hazırladığım yılbaşı süslerinin yapımına geçiyorum hemen. Keçe yılbaşı süsleri için kalın keçeye ihtiyacınız var. İstediğiniz renkleri seçin. Bu arada ben bu süslerin aynısını Ikea'da da gördüm. Ve yani yapımı çok kolay olduğu için hemen denemek istedim. Bir kağıdın üzerine ben bir kalp, bir çam ağacı, bir de yıldız çizdim. Şimdi böyle gördüğünüz gibi figürü çıkardıktan sonra keçenin üstüne yerleştirip keçeyi kesiyorum. Yani bu aslında benim şablonum.
Ağacı çizerken düzgün olsun diye böyle iç içe üçgenler çizdim. En kolay yolu böyle bence. Figürlerim hazır olunca üst kısmından böyle makasla deliyorum. Bunu yaparken dikkat edin. Daha sonra kendi ipi geçirip ben hepsine birer tahta boncuk taktım. Tabii ki bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Bu led mumluklardan yaptığım kardan adamlar biraz benim doğal temama aykırı olsa da çok sevimli oldukları için size de yapımını göstermek istedim. Böyle kırmızı bir kurdelem var benim. Şimdi onu tea light'ın yarısına, bu mumluğun yarısına gelecek şekilde kestim. Üst kısmına da gene kırmızı bir ip bağlıyorum. Gördüğünüz gibi tam ortasına gelecek şekilde dursun o ip. Çünkü o sizin asacak yeriniz olacak aslında. Yapıştırıcıyı sürüp şimdi o parçayı yapıştıracağım. Bu aslında kulaklık olacak. O yüzden bu yan taraflarına da hazır satılan bu kürk pomponlar var. Onlardan birer tane gene kırmızı pomponlardan yapıştırıyorum. Son dokunuş çok kolay. Çıkmayan bir marker kalemle gözlerini ve ağzını yapıyorum. Bu tea light tam gerçekten havuç burunlu bir kardan adam yapmak için çok güzel. Kozalaksız yılbaşı olmaz. Bu kozalakları sprey boyayla boyayabilirsiniz. Ama ben bu sene gene bu kürk pomponlarla süslemeyi tercih ettim. Yapacağınız şey çok kolay. Bu kozalakları gidip doğa yürüyüşü yaparken toplayın. Daha sonra da bu renkli pomponlarla süsleyin.
Asmak için ucuna ip takın tabii ki. Şimdi tarçın çubuklarından böyle bir, bu şeklin ismini bilmiyorum açıkçası. Elmas şekli mi diyeyim? Böyle geometrik bir süs yapacağız. Bu fikir çok hoşuma gitti benim. Gerçek tarçın çubukları kullandığınız için de böyle yaparken de koyduğunuzda da böyle güzel bir koku da veriyor. O da çok güzel. Kendi ipine 3 tane tarçın çubuğunu geçirdim. Şimdi düğümlüyorum. 2 tane daha geçiriyorum. Ve gördüğünüz gibi gene düğümlüyorum. Bir iki tane daha takıp tekrar düğümleyeyim. En son ucuna bir tane daha ekleyip gördüğünüz gibi iki ucunu birleştirip düğümlüyorum. Boşta kalan iki ucu da düğümlediğim zaman son dokunuş olarak uçlarına ben ahşap boncuklar taktım.
En kolayını en sona bıraktım. Ahşap boncukları kendi ipine geçirip istediğiniz büyüklüğe gelince düğümleyin. Böyle çok güzel, basit ama ağaçta da çok güzel duran bir yılbaşı süsünüz olacak. Bu sene ben böyle plastiklerden de uzaklaştım. Abartılı, parlak, taşlı, pırıltılı şeylerden de uzaklaştım. Olabildiğince sade ve minimalist bir şekilde götürmeyi düşünüyorum yılbaşını. Plastik ağaçları da almıyorum, onlara da para vermiyorum artık. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız ve bu videodaki fikirleri beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir diğer yılbaşı videosunda tekrar görüşeceğiz.